Beklenmemesi son derece önemlidir ve hükümetin görevidir. Bugün maalesef milyonlarca emeklimiz mağdur durumdadır. Gerçekten de dünya ile kıyaslandığında, Avrupa Birliği ülkeleriyle kıyaslandığında emeklimizin durumu içler acısıdır. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız emeklilerimizle ilgili gerekenlerin yılbaşında yapılacağını ifade etmiş. Ancak bu enflasyon ortamında, bu hayat pahalılığında yılbaşına kadar emeklilerimizin bekleyecek durumu kalmamıştır. Gerçekten de geçim derdi bütün evleri sarmıştır. Başta emeklilerimiz olmak üzere aziz milletimizi çok büyük sıkıntıya sokmuştur. Biz başından beri emeklilerimize de seyyanen maaş zammı yapılması gerektiğini ifade ettik. Ömürlerini ülkemize, milletimize hizmete adamış bu insanlarımızın mağdur edilmemesi gerektiğini yeniden Refah Partisi olarak en açık, en gür sadayla ifade ettik. Ancak ne yazık ki bu konuda atılacak olan adımlar yılbaşına kalmış durumdadır. Bugün bu kürsüden yeniden Refah Partisi olarak emeklilerimiz için yılbaşına kadar beklenmemesi ve atılması gereken adımların acilen atılması gerektiğini altını çizerek bir kez daha ifade ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak hükümetimize bir kez daha çağrıda bulunuyoruz ve şu hususların yerine getirilmesini talep ediyoruz. Emeklilerimize de tıpkı memurlarımıza yapıldığı gibi seyyanen maaş zammının mutlaka yapılması lazım. İntibak düzenlemesi gerçekleştirilerek yeni ve eski dönemde emekli olanlara uygulanan aylık bağlama oranları arasındaki adaletsizliklerin, haksızlıkların ortadan kaldırılması gereklidir. Ve milyonlarca emeklimizin, vatandaşımızın beklediği kademeli emeklilik sisteminin bir an önce gerçekleştirilmesi gereklidir. Emeklinin, memurun halinden en iyi anlayan Milligörüş olarak bu çağrımızı hükümetimize, yetkililerimize yapıyoruz ve 54. hükümette merhum liderimiz Erbakan hocamızın Milligörüş ruhuyla emekli memur ve işçimize yaptığı tarihi maaş zamlarını da burada bir kez daha hatırlıyor ve hatırlatıyoruz. Allah binlerce kez razı olsun. Merhum liderimiz Milligörüş ruhuyla milletin bir başka kesimine yük yüklemeden, borçlanmadan, devletin varlıklarını satıp yok etmeden milli kaynak paketleriyle işçi, memur ve emekliye dünya rekoru olan maaş zamlarını gerçekleştirmişti. Milletimiz mevcut hükümetimizden de aynı adımları bir an evvel atmasını ve özellikle emeklimizin, dar gelirlimizin rahat nefes almasını sağlamasını beklemektedir. Çok değerli kardeşlerim, Maaş zamları maalesef vatandaşın daha eline geçmeden erimiş durumdadır. Her türlü vergilere, KDV'ye, harçlara, özellikle akaryakıttaki ÖTV'ye yapılan artışlar maalesef memurun maaş zammının daha eline geçmeden, asgari ücretlinin maaş artışının daha eline geçmeden erimesine vesile olmuştur. Bu zamlara biz defalarca tepki gösterdik ve dolaylı vergilere, yani dar gelirliden, halkın büyük kesiminden alınan vergilere yapılan artışlarla bütçe açığını kapatmak doğru değildir dedik. Dolaylı vergileri arttırarak zaten vergi ödemekten ve geçim derdinden sıkıntı içerisinde olan vatandaşa ilave yük yüklemenin doğru olmadığını ve mutabakatımıza da aykırı olduğunu açık bir şekilde ifade ettik. Ve dedik ki bütçe açığının KDV, ÖTV ve çeşitli harçlar gibi dolaylı vergilere yapılan artışlarla karşılanması yüksek enflasyonu da tetiklemektedir. Hem bir yandan enflasyonla mücadele etmeye çalışıp hem de bir yandan bu dolaylı vergilere zam yapılması, akaryakıtın fiyatının arttırılması diğer taraftan en güçlü bir şekilde enflasyonun artışına sebep olmaktadır. Bu uygulamadan vazgeçilmesi gerektiğini ifade ettik. Burada yine Yeniden Refah Partisi olarak bütçe açığının faturasını vatandaşa kesen, millete ilave yük yükleyen bu uygulamalardan mutlaka vazgeçilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak kurulduğumuz günden beri ifade ettiğimiz gibi borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden bir an evvel kurtulunması gerektiğini ifade ediyoruz. Mutlaka üretim, istihdam ve ihracat odaklı, millete yük yüklemeden tatlı reçeteyle kaynak üreten ve bu kaynakla milletin alım gücünü, refah seviyesini arttıran bir ekonomik modelin uygulanması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Kamuda tasarruf tedbirlerinin en güçlü şekilde uygulanması gerektiğini söylüyoruz. Mutlaka israfın başta kamudan başlamak üzere ortadan kaldırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Tüm kamu kurumlarında, belediyeler de dahil denk bütçe zorunluluğunun getirilmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Denk bütçe gerçekleştirilmeden borçlanmadan kurtululamaz. Borçlanmadan kurtulunmazsa faiz ödemekten kurtulunamaz. Bu faiz canavarından kurtulunmazsa da bu vergilerden, bu zamlardan kurtulunamaz. Mutlaka denk bütçenin gerçekleştirilmesi ve bu faiz canavarından kurtulunması gerekmektedir. Yine biraz evvel de söylediğim gibi dolaylı vergilerin arttırılması yerine doğrudan vergilerde gerekirse artış yapılması.
Yani hep söylediğimiz adil bir vergi sisteminin hayata geçirilmesi. Bugün mevcut vergi sistemi %70 oranında dolaylı vergilerden oluşuyor. Yani dar gelirliden, yani halkın geniş kesiminden alınan vergiler. Zenginden daha az, fakirden, dar gelirliden daha çok alan bir vergi sistemi adil bir sistem değildir. Bunun mutlaka ıslah edilmesi gereklidir. Bütçe açığının kapatılması, emekliye, memura, vatandaşa bir imkan sunulması için devlet varlıklarını satmak, swap antlaşmaları yapmak, borç almak, kredi almak değil, milli kaynak paketleriyle kaynak üretmek gereklidir. Eğer denk bütçemizi yapmazsak, borçlanma yerine milli kaynak paketleriyle kaynak üretmezsek, bu borç, faiz, zam, vergi sarmalından kurtulmamız mümkün değildir. Bu noktada yeniden Refah Partimizin yıllar önce ortaya koyduğu milli kaynak paketleri kitabımızda yer alan adımların atılması, bundan istifade edilmesi için hükümetimize çağrıda bulunuyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak biz milletimizin selameti için, ülkemizin selameti için bu uyarılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Biraz evvel de söylediğimiz gibi ülkemizin ve milletimizin menfaati için doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz. Bizler sorumlu muhalefet anlayışının gereğini inşallah yerine getirmeye bundan sonra da devam edeceğiz. Çok değerli il başkanlarımız, kıymetli basın mensupları, bildiğiniz gibi bir süreden beri ülke ve dünya gündemini meşgul eden İsveç'in NATO üyeliği gündemi ortada bulunmaktadır. Bununla ilgili de kısaca değerlendirmede bulunmak istiyorum. Yetkililerimiz başında